Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Valla bir süreden beri hastayım. Yani boğazım ağrıyor. Uzun zamandan beri aslında. Geçen haftadan beri boğazımda bir ağrı var. Bir türlü de geçmedi. İlaç da aldım. Onu da yaptım, bunu da yaptım, geçmedi. Şey kullanıyorum. İşte pastil falan kullanıyorum. Bir türlü geçmedi. Ihlamur yaptım kendime. Ihlamuru içe içe arkadaşlar size Huawei Watch Ultimate ikinci nesilden bahsetmek istiyorum. Yani şimdi akıllı saat konusunda açıkçası yani akıllı saatlerde şöyle bir şey var. Aslında akıllı saati de boş verin. Saat konusunda şöyle bir şey var. Biraz belki buradan başlamak lazım. Şimdi saatler özellikle erkekler tarafından kullanılan yani yegane aksesuar, tamam işte yüzük falan da var ama abartamazsınız. Yani işte Barış Manço falan değilseniz, yani o auraya sahip bir insan değilseniz abartamazsınız. Takacağınız bir tane iki tane yüzük vardır. Ama saat mesela erkeklerin hani biraz kendilerini, kendi belki egolarına kadar diyebileceğimiz kendi karakterlerini yansıtabilecekleri, gösterebilecekleri de bir şey. Hatta gücünü gösterebilecekleri bir şey. Saat yani özellikle pahalı saat konusu çok enteresan bir durum. Şöyle söylemek lazım. Birçok insan bence bu bilgiyi bilmiyordur. Bunu da paylaşalım. Bakın saatlere haciz gelmez. Mesela atıyorum evinize şey geldi ya, haciz geldi ya. Saatler ziynet eşyası olarak görüldüğünden dolayı mesela onlara asla ama asla haciz gelmez. Bakın Türkiye'de böyle bir şey vardır. Mesela saat 50 milyon euroluk bir saatiniz var diyelim ki o eurolara satılan saatler de var arkadaşlar. Şimdi böyle bir saate sahipsiniz. Şimdi bu saati mesela yurt dışına kolunuza takıp rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz ama 50 milyon euroyu yurt dışına çıkartmak istediğinizde işte orada bir sürü sistem içeri giriyor. Bir sürü şey açıkçası yapılması gereken evrak işleri var. O yüzden saatlerin fiyatları, saatlerin değerleri gerçekten de çok ama çok farklılaşabiliyor. Dediğim gibi erkeklerin de saat en önemli aksesuarları olduğu için saate çok fazla önem veriyoruz. Şimdi akıllı saatse konu, akıllı saatlerde açıkçası hani en tepede ne var diye bakarsınız hani tabii ki Apple Watch Ultra'dan bahsedebilirsiniz. Şimdi fakat Apple Watch Ultra'ya baktığımız zaman açıkçası geldiğinde eğer çelik kordon almıyorsunuz ki çelik kordon abi, adam hala çelik kordon diyor. Yani çelik kordonu bırakalı yani işte Huawei o kadar uzun zaman oldu ki mesela şu anda GT5 Pro burada arkadaşlar titanyum, yani bunda titanyum var. Bunda da zirkonyum alaşımlı sıvı metal kullanılmış. Yani malzeme kalitesi öyle bir seviyede ki yani kumaş falan değil, yani böyle çelik falan değil abi. Adamlar zirkonyumdan saat yapıyorlar. Şimdi bak diyeceksin ki abi zirkonyum ne? Zirkonyum bizim bu Mars'a gönderdiğimiz hani araçlar var ya, orada işte yürüyorlar falan filan, orada tekerlekli araçlar gönderiyoruz ya. İşte onların tekerlekleri zirkonyumdan yapılıyor. Yani adam bu saati arkadaşlar zirkonyum gibi gerçekten de dünyanın en sert, en iyi materyallerinden bir tanesiyle yapıyor. Bu da yetmiyor. Ya Huawei diyor ki abi ben diyor bu saati zaten biraz sonra göstereceğim. Hem ön camını hem de arkadaki arkadaşlar sensörün olduğu camı safir yapacağım diyor. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaşımla konuştum ya, safir camlı saatlerin fiyatlarına bir bak dedi. Bunda sadece safir cam yok, altta da safir cam kullanılmış. Üst tarafına baktığınız zaman bunları yakından göstereceğim. Ekranın çevresini saran arkadaşlar yeşil beyaz porselen, kadran göstergesi ise Huawei tarafından Özel olarak geliştiriliyor ve günlerce süren bir işlemeyle beraber bizlere sunuluyor. Yani şunu söyleyeyim. Eğer kendinize bugün bir akıllı saat almak istiyorsanız ve buradaki en önemli kriteriniz malzeme kalitesi ise Huawei Watch Ultimate'ten başka gidebileceğiniz gerçekten hiçbir yer yok. Hatta hatırlayacaksınız, Huawei geçtiğimiz dönemde altından yapılmış akıllı saatinde satışa sunmuştu. Evet arkadaşlar, satışa sunmuştu. Hatta bu saat Türkiye'de bile satışa sunuldu. Yani diyeceğim şey şu: Huawei gerçekten de malzeme kalitesi tarafında Watch Ultimate 2'yi başka bir yere konumlandırıyor. Hatta HNBR adı verilen yeni nesil bir silikon, bunu da göstereceğim yakından. Kordonla beraber geliyor. Bu kordon da kauçuk kordonlara göre %30 daha arkadaşlar hafif bir materyalden üretiliyor. Yağlanma, kirlenme ve esneme konusunda silikon kordonlara göre çok daha iyi bir performans ortaya koyuyor. Yani sadece zirkonyum tarafında değil arkadaşlar, baktığınız zaman silikon kordonlarda bile Huawei işi başka bir noktaya taşımış. Şimdi ben geçenlere paylaştım, Golf Edition dedim. Birçok insan abi biz ne anlarız golften falan. Şimdi arkadaşlar haklısınız. Gerçekten sen ben muhtemelen golf oynamıyoruz ama dünyada golf oynayan o kadar çok insan var ki. Mesela Endonezya'da yaşayan sevgili Erkan Gül kardeşime buradan selamlar olsun. Mesela Erkan şöyle bir şey söyledi. Volkan dedi, bizim burada golf sahaları var ve burada dedi golf sahaları çok fazla var. Aynen insanlar nasıl Türkiye'de halı saha maçı yapıyorlarsa abi insanlar burada da ortak golf oynamaya gidiyorlar dedi. Golf sahaları 10'a bölünmüş, 20'ye bölünmüş golf sahaları var ve herkes kendi alanında golf oynuyor dedi. Evet, Türkiye'de çok pahalı bir spor fakat mesela arkadaşlar Asya'da o kadar da pahalı bir spor olmadığını sevgili Erkan benle paylaştı. Yani şunu söyleyeceğim. Türkiye'de pahalı olan bu spor arkadaşlar yurt dışında insanlar tarafından çok fazla oynanıyor. Bu saatin de şu anda hafızasına 15.000'den fazla golf sahası yerleştirilmiş durumda. Eğer bir golf sahasına gittiğinizde Türkiye'de de arkadaşlar hemen hemen tüm golf sahaları buraya eklenmiş. Olmayanlar da arkadaşlar Türkiye ekibi tarafından eklenmeye devam ediyor. X1 arkadaşlar Golf Country'ye gittiğiniz zaman sanki bir kedi gibi de arkadaşlar bu açıkçası saati kullanmaya başlıyorsunuz. İşte tüm bunlar bu saatin güzel tarafları. Zaten bunları göstereceğim. Dalma tarafını da göstereceğim. Keşif tarafını da göstereceğim. Biraz belki uzun bir açıkçası inceleme olacak ama bu saatin neden bu fiyatlara satıldığında böylece hepiniz anlayabileceksiniz. Ben bu saat arkadaşlar Huawei'in Pura 70 Ultra modeliyle beraber test edeceğim. Fakat yani elimde biliyorsunuz, zaten beni takip edenler biliyordur. Şu anda iPhone 15 Pro Max'im var. Bu ürün çalışmıyor. Çünkü neden? Suya girdi, su geçirdi ve Apple da bunun arkasında durmadı. Bana ne, umurumda bile değilsin dedi. Dolayısıyla bu telefon çalışmadığı için şu anda iOS'la ilgili bir şey yapamıyorum. Çünkü elimde iOS bir telefon yok. Fakat şunu söyleyebilirim. Daha önceki birçok incelemede bunu göstermiştim. Huawei tarafında açıkçası uygulama nasıl çalışıyorsa Huawei Health uygulaması Android tarafında da iOS tarafında da arkadaşlar aynı şekilde çalışıyor. Bu konuda kafanızda kesinlikle ama kesinlikle bir şey olmasın. Özellikle arkadaşlar bu tarz saatleri Apple kullanıcılarının çok fazla tercih etmeye başladığını görüyorum. Çünkü hem tasarım hem de malzeme kalitesi tarafında gerçekten de Watch Ultimate serisi bambaşka bir şey ortaya koyuyor. Şimdi ne yapalım? Kameramızı yukarı koyalım ve hem Akıllı saatin arayüzüne bakalım. Daha sonra da arkadaşlar uygulamamızı açalım ve uygulama arayüzünü sizlerle paylaşalım. Bu videoyu bitirelim. Arkadaşlar şu sıralar kendinize böyle bir akıllı saat arıyorsanız ve akıllı saatine gerçekten de kendisini göstermesini istiyorsanız şu anda Huawei Watch Ultimate serisinden başka gidebileceğiniz inanın hiçbir akıllı saat yok. Peki akıllı saat arayüzüyle bize ne sunuyor? Hadi gelin yakından bakalım. Arkadaşlar şu an gördüğüm bir elimde bir safir ölçer cihaz var. Hemen şimdi bakın buna tıklayalım. Bakın mesela GT5 serisine bakalım. GT5 Pro'ya bakalım abi. Bakın şu anda GT5 serisi bunun gördüğünüz gibi arka taraf, ön tarafında özür dilerim, safir olduğunu söylüyor. Bakın buraya bakalım arkasında. Bakın bu arkasındaki mesela sensör kesinlikle ama kesinlikle safir değil. Fakat buraya geldiğimiz zaman yani Watch Ultimate serisine geldiğimiz zaman hemen tıklayalım. Şu anda gördüğünüz gibi bu da bize safir olduğunu söylüyor. Hemen arka tarafa bakalım abi. Arka taraf safir mi? Evet. Şu anda görür hemen safir olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yani burada saat gerçekten de malzeme kalitesi tarafında bambaşka. Bu arada Watch Ultra'ya bakalım. Bu da safir. Şöyle bakalım. Bunun da arka tarafında safir olduğunu söyleyebiliriz. Yani malzeme kalitesi tarafına gerçekten de hani Watch Ultimate serisi kesinlikle ama kesinlikle Apple Watch'tan geri kalır bir durumda değil. Hatta daha fazla sunuyor. Özellikle şuradaki arkadaşlar bu yapı, yani bu seramik yapı tek kemeli mükemmel görünüyor. Bu arada tamamen zirkonyumdan yapılmış bir saat arkadaşlar bu. Bakın hatta şöyle kapatırsam bakın burada mesela Huawei yazısını da görebiliyoruz. Bu da hakikaten çok ama çok güzel görünüyor. Huawei burada malzeme kalitesi tarafında bambaşka bir iş ortaya koymuş. Bununla beraber az önce söylemiştim. Burada farklı bir silikon kılıf da bizlere sunmuş durumda. HMBD adı verilen arkadaşlar bu silikon kılıf da normal silikon kılıflara göre çok daha fazlasını bizlere sunuyor. Bu arada şöyle söyleyeyim, yeni nesil bir arkadaşlar takıp çıkartma sistemi burada yerleştirilmiş. Eskiye göre çok daha kolay bir şekilde bunları takıp çıkartabiliyoruz. Hatta göstereyim. Bakın şurada düğmesi var, direkt olarak basıyorum. Ve buradan direkt olarak arkadaşlar bu buradan çıkıyor. Eskiden çok zor bir şekilde bunları takardık. Ama şu anda bunları çok kolay bir şekilde çıt diye yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Yani eskiden bunları takmak hakikaten çok zordu. Ya ben bu saate şu rengi falan, yani bu kayışı çok yakıştıramadığım için zirkonyumla yola devam edeceğim. Bunu baştan söyleyeyim. Ama bu saati gece ben yatarken de kullanmak istiyorum diyen varsa arkadaşlar, yani açıkçası silikon kordonla yatmasını özellikle öneriyorum. Şimdi ben günlerden beri bunu kullanıyorum. Bununla yatıp kalkıyorum ama gece yatarken açıkçası yatağınızda arkadaşlar kolunuzda böyle bir şeyle uyumak da hakikaten de ciddi anlamda zor olabiliyor, onu da söyleyelim. Evet, bu HMBD adı verilen arkadaşlar kordonlar çok güzel görünüyor. Fakat ben Kesinlikle şu zirkonyum güzelliğiyle yola devam edeceğim. Arkadaşlar bu akıllı saatin pilini bana soran çok oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani Huawei tabii ki pil konusunda zaten her zaman çok iddialı bir marka. Bu ürüne baktığım zaman 1.5 inçlik bir LTPO AMOLED ekran var. 466'ya 466 piksel ve 311 ppi gibi yoğunluğa sahip bir ekran var. 60 Hz ekran taramasıyla beraber geliyor. Hakikaten ekran tarafında çok başarılı. Şimdi bakın ben bu ürünü pazartesi günü saat 12'de şarjdan çıkarttım. Bugün de arkadaşlar günlerden 2 Kasım pazar ve saatimiz şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 17.59, yani 18 diyebiliriz. Peki ne kadar pilimiz kalmış? Şu anda hala %13 pilimiz var. Yani muhtemelen bu pil beni yarın 12'ye atacaktır. Bu da şu anlama geliyor. Tam bir hafta boyunca arkadaşlar bu akıllı saati kullanabilme imkanına sahipsiniz. Bu gerçekten beni de şaşırtan bir detay oldu. Arkadaşlar bu saatte ivme ölçer, jiroskop, manyometre sensörü, optik kalp atışı sensörü, barometre sensörü, sıcaklık sensörü, derinlik sensörü, ortam ışığı sensörü ve EKG sensörü var. Ve bunlar sürekli olarak çalışıyorlar. Buna rağmen pilinin bu kadar iyi gitmesi de yani Huawei'in gerçekten sihri diyebilirim. Şimdi gelin bu saatimizin arayüzüne yakından bakalım. Hemen yan taraftaki arkadaşlar tuşa bastığımız zaman tabii ki burada menümüz açılıyor. Ve burada uygulamaları bu şekilde görebiliyoruz. Zaten dediğim gibi tarama hızı tarafında da arttırıldığı için şu anda gördüğünüz gibi mükemmel bir arkadaşlar akışkanlık bizlere sunuluyor. Bununla beraber burada hem özelleştirebileceğiniz hem de istediğiniz gibi kullanabileceğiniz bir spor modu olarak benim şu anda kullandığım ekstradan bir tuşu var. Bunu zaten birçok akıllı saatte görüyoruz. Hatta bunu arkadaşlar GT5 Pro'da da yine görmüştük şurada yan taraftaki tuşla beraber. Bunda arkadaşlar tabii ki birçok insanın bildiği bir adet keşif modumuz var arkadaşlar. Bakın bu keşif modunu açtığımız zaman da buna başla dediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada keşif modu açılıyor. Bu keşif modu ne işe yarıyor diye soruyorsanız işte özellikle arkadaşlar kamp yapan bir insansanız, kampa giden bir insansanız, dağ yürüyüşleri yapan bir insansanız, ailenizle ve arkadaşlarınızla dediğim gibi kamp yapmayı seven bir tipseniz işte bu arkadaşlar büyük bir kolaylık oluyor. Burada gördüğünüz gibi işaretleri bir seçenek var. İşaretleye bastığınız zaman internete ihtiyacı yok. GPS üzerinden yerinizi işaretliyor ve daha sonra harita üzerinde arkadaşlar sizi takip etmeye başlıyor. Daha sonra arkadaşlar eğer geri dönmek isterseniz tekrar geri dön tuşuna basarak gittiğiniz yol üzerinden sizi tekrar geri getiriyor. Yani kolunuzda böyle bir akıllı saat varken kaybolma imkanına sahip değilsiniz. Burada arkadaşlar farklı farklı arayüzleri de var. Bunları da görme imkanına sahibiz. Keşif modunda ne kadar süre kalındığını burada bize gösteriyor. Ne kadar adım atıldığını, ne kadar mesafe kat ettiğimizi arkadaşlar burada görebiliyoruz. Dediğim gibi eğer bir kamp insanıysanız hayat kurtarıcı bir özellikle karşı karşıyayız. Arkadaşlar benim bu akıllı saatte beğendiğim ve sevdiğim en önemli özelliklerin başında kesinlikle ama kesinlikle damar sertliği ölçümü geliyor. Yaşınız belli bir noktaya geçtiyse bunu mutlaka mutlaka sık sık yapmanızı sizlere öneriyorum. Hatta hemen bakın hemen şöyle yapalım. Bunu da damar sertliği ölçerken arkadaşlar size şu tavsiyem var. Ya bir spor yaptıktan 30 dakika sonra falan arkadaşlar bu ölçümü yaparsanız çok daha doğru sonuçlara imza atılabilir. Şu anda hemen bakın ben de sağda takılı arkadaşlar. Direkt olarak bakın şuna tıklıyorum. Bu noktada konuşmamak lazım.
Sesinizi fazla çıkartmayın. Evet, şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi benim damar sertliğim normal olarak çıktı. Fakat normalde yani normal olmayanın tam sınırında. Açıkçası yani spor yapmaya devam etmem lazım ki damar sertliği konusunda sorun yaşamayayım. Özellikle ben tansiyon hastası bir insanım arkadaşlar. Yani tansiyon hastalarının bu ölçümü çok sık yapmaları lazım. O yüzden ben de bunu minimum arkadaşlar haftada bir yapıyorum. Bunu da mutlaka sizlere tavsiye ediyorum. Burada bence yine önemli özelliklerden bir tanesi şu. Bu arada arkadaşlar tıbbi sınıfta EKG analizi de burada yapabiliyoruz. Hemen bakın şurada gördüğünüz gibi bunu tıklıyorum. Şu anda da EKG çekiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi EKG herhangi bir şekilde bu AFib belirtisi göstermiyor dedi. Bu kendinizi kötü hissederseniz falan bunu kullanabileceğiniz özelliklerden bir tanesi arkadaşlar. Kim ne derse desin. Atıyorum kalbinizde ufak bir sıkışma hissettiniz. Burada mutlaka mutlaka bir EKG çekerek burada en azından durumunuzu görebilirsiniz. Buradaki arkadaşlar raporu doktorunuza gönderme imkanı telefondan sahipsiniz. Orada PDF dosyası oluşturuluyor. Zaten göstereceğim bunu. Burada eğer bir belirtiniz varsa burada bu belirtiyi de ekleyip dediğim gibi doktorunuza rapor olarak bunların hepsini gönderebiliyorsunuz. Kim ne derse desin bu iki özellik hayat kurtarıcı olabilir. Evet, genç insanların çok bunlarla ilgili sorun yaşadıklarını tabii ki düşünmüyorum. Ya abi ne olacak ya dediğinden de adım kadar eminim. Ama yaşınız belli bir noktaya geçtikten sonra arkadaşlar bunlar gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Arkadaşlar ekran üstten çektiğimiz zaman tabii ki burada bize bazı kısa yollar sunuluyor. Bunları kullanabilirsiniz. Özellikle telefonumu bul kullanabilirsiniz. Bununla beraber fener modu da herhalde en çok kullanılan şeylerden bir tanesi. Aşağıdan çektiğimiz zaman da tabii bize buradaki günlük bildirimlerimizi gösteriyor. Yana doğru çektiğimiz zaman da burada farklı arkadaşlar widgetlar bizlere sunulmuş durumda. Bu tarafa doğru çektiğimiz zaman da burada da farklı arkadaşlar widgetları görebiliyoruz. Bunlar dediğim gibi uzun süreli kullanımda buna alıştığınız zaman bu widgetlar gerçekten de dediğim gibi her zaman hayat kurtarıcı olabiliyor. Çok dediğim gibi severek kullanacağınız detaylar. Arkadaşlar burada açıkçası menüye baktığım zaman burada bu menüyü bu şekilde hareket ettirebiliyoruz ve gerçekten de çok hızlı bir şekilde hareket ediyor ve çok da akıcı bir şekilde hareket ediyor. Bakın şöyle yaklaşalım. Şöyle bir tekrar bakalım. Dilersek buradan arama kaydına ulaşabiliyoruz. Bakın burada cilt sıcaklığımızı ölçme imkanı burada her zaman için sahibiz. Ama bunun tabii ki takdir edersiniz ki bir tıbbi ölçüm cihazı olmadığını tekrar tekrar söyleyeyim. Şu anda elimi ölçüyor arkadaşlar. Şu anda 34 derece civarında ölçüyor ki oldukça doğru bir şekilde ölçüyor. Kandaki oksijen satürasyonunu ölçüyor. Kalp atış hızınızı buradan ölçüyorsunuz. Hava durumunu arkadaşlar buradan bakabiliyorsunuz. Bakın uyku kaydı var. Bu uyku kaydına tıkladığımız zaman da en son ne kadar uyuduğumuzu bize gösteriyor. Biraz fazla uyumuş olabilirim hafta sonu olduğu için, kusura bakmazsanız <laughs> artık uyuyalım yani. Daha fazla ayrıntıya da arkadaşlar sağlık uygulamasına ulaşabilirsiniz diyor. Bunu zaten göstereceğim. Burada arkadaşlar bir golf modu var. Bu golf modunu açıkçası göstermek istiyorum size. Burada saha modu var. Burada dilerseniz bakın burada farklı farklı sahaları kontrol edebilirsiniz. Buradan konumunuzu tespit edip arkadaşlar konumunuzun etrafındaki sahaları sizlere göstermesi sağlanıyor. Bunu önümüzdeki günlerde açık havada arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Hatta belki bir golf oynamaya falan da gidersek en azından bunu daha net bir şekilde göstermiş olurum. Burada golf moduna girdiğiniz zaman antrenman sahası olarak bunu seçebiliyorsunuz ya da dediğim gibi kayıtlı haritalardan birine şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Burada şu anda arkadaşlar direkt olarak alıştırma yapma imkanı burada sahipsiniz. Demo diyor arkadaşlar. Bakın elinizi şu anda nasıl tutmanız gerektiğini size gösteriyor. Golf sopasını nasıl tutmanız gerektiğini gösteriyor. Mesela örtüşmede bu şekildeymiş. 10 parmak diyor arkadaşlar. Bakın bunu böyle tutuyorsunuz. Vay be. Kilitleme diye bir seçenek var. Oo bak bu şekilde de elinizi imkanına sahip misiniz? Burada farklı farklı arkadaşlar sporları bize gösteriyor açıkçası. Burada kendiniz bunu kullanıyor. Hatta go dediğiniz zaman direkt olarak şu anda egzersiz başladı diyor. Türkçe arkadaşlar bu arada, onu da belirtelim spor uyarıları. Burada farklı golflerin atışlarını yaparak burada farklı farklı arkadaşlar sonuçlara imza atıyorsunuz. Bunu en azından bu anlamda da göstermiş olduk arkadaşlar. Bununla beraber bakın burada bir dalış modu var arkadaşlar. Bakın bu dalış modu sizin eğlence dalışı, serbest dalış, teknik dalış, ölçüm aracı ve dalış araçları olarak sunulmuş durumda. Bunun en önemli şeylerinden bir tanesi bakın arkadaşlar burada teknik dalışta gazla ilgili bir GF ile ilgili PO2 sınırı, son durak derinliği arkadaşlar. Bildirim yönteminin nasıl olması gerektiğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Buradan gazınızı arkadaşlar kendi tüpünüze göre gaz miktarınızı ayarlıyorsunuz ve arkadaşlar ondan sonra dalışınıza başlıyorsunuz. Hemen teknik dalış diyelim mesela arkadaşlar, direkt olarak dal diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi dalış modu açıldı ve 100 metreye kadar arkadaşlar dalış modu yapabiliyorsunuz. Şimdi 100 metreye tüplü dalış yaptığınız zaman çıkarken arkadaşlar istediğiniz gibi yukarı çıkabiliyorsunuz. Belli aralıklarda durmanız lazım. Arkadaşlar bu akıllı saat bunları da gösteriyor. Bunların da ölçümünü yapabiliyor. Şimdi bu özelliklerde bir akıllı saatin Garmin tarafında falan 3500-5500 eurolara kadar satıldığını görüyoruz. Ama burada ise onların neredeyse 3'te 1 fiyatını arkadaşlar bu akıllı saati satın alabiliyoruz. Evet, birçok insan için bu tarz bir akıllı saat pahalı olabilir. Fakat bu tarz işi yapan insanlar için arkadaşlar bu saatin fiyatının oldukça makul olduğunu söylersek yanlış bir şey söylemiş oluruz. İşte bu saatin fiyatının da açıkçası bu kadar pahalı olmasını sağlayan şeyler bu tarz teknik donanımlar. Hem keşif modu, hem golf sporu, hem de dalış modu sayesinde Huawei Watch Ultimate tüm bunları sunabilen ve bu fiyata sunabilen tek ürün. Şimdi arkadaşlar hemen telefonumuzu açalım. Huawei Pura 70 Ultra'yı böyle koyuyorum. Ama dediğim gibi bunu farklı farklı telefonlarla da hiçbir şekilde sorunsuz kullanabilirsiniz. Bu konuda kafanıza asla bir sorun olmasın. Huawei sağlık uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Direkt olarak arteriyel sertlik algılama zaten direkt açıldı. Bakın burada sinüs ritmimi 3 Kasım'da gördüğünüz gibi test etmişim. Onu gösteriyor. Bununla beraber tabii ki damar sertliğini açtığımız zaman da damar sertliğini yine arkadaşlar 3 Kasım'da saat 18.08'de test ettiğimizi ve normal olduğunu bize gösteriyor. Ve hemen arayüzümüze geçelim. Bakın arayüze baktığımız zaman bu böyle Apple'daki saçmalık 3 tane farklı uygulamaya falan ihtiyacınız yok. Tek bir uygulamada adamlar her şeyi bize sunuyorlar. Bakın burada sağlık tarafına baktığımız zaman bugün yaptığımız, attığımız adımları, egzersiz kayıtlarımızı, kalp atış hızımızı, kilomuzu, uykumuzu ki uykuyu gösterecek. Bakın burada uykuya girdiğimiz zaman bize uyku kaydımızı çok net bir şekilde gösteriyor ve mesela diyor ki derin uyku devamlılığın çok düşük diyor. Gece uykusunu 8 saat 59 dakika olarak normal gösteriyor. Derin uyku tarafına bakın, benim her şeyim iyi ama derin uyku devamlılığım konusunda problemler yaşıyorum. Bence bu da açıkçası çok fazla ısınmayla alakalı. Çünkü şu an kaloriferleri yakmaya başladık ve bundan dolayı da biraz sorun yaşıyoruz. Bakın haftalık olarak bana, hatta şöyle gösterirsem, geçtiğimiz haftayı gösterirsem, bakın geçtiğimiz haftada bana uykularımın bu şekilde olduğunu gösteriyor. Ortalama uyku sürem de 10 saat 23 dakika olarak gösteriyor. Valla ben bu kadar uyuyor muydum onu da bilemiyorum. Ama demek ki bu kadar uyumuşuz. Özellikle çok fazla arkadaşlar geçtiğimiz haftalarda tatile gittik, lansmanlara gittik. Gerçekten çok fazla yorulduk. Biraz fazla uyumuş olabilirim dinlenmek için.
Burada bana stres seviyemi de gösteriyor. Stres seviyemin ne seviyede olduğunu gösteriyor. Kandaki oksijen satürasyonum sürekli olarak arkadaşlar ölçülüyor. Bununla beraber deri sıcaklığım da arkadaşlar sürekli gün içinde ölçülen değerlerden bir tanesi. Bunların tüm takibini buradan yapabiliyoruz. Tansiyon arkadaşlar tabii ki şu anda Watch D2 ile beraber tansiyon burada. Bunları da ekleyeceğiz. Döngü takvimi özellikle kadınlar için kullanabilecek bir şey ama ya bu saat çok kadınların kullanacağı bir akıllı saat olduğu için çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Bununla beraber bakın burada egzersiz dediğimiz bir arayüz var. Bakın İstanbul Online Maratonu diyor ki bugün İstanbul Online Maratonu vardı. Direkt olarak uygulama üzerinden kaydolma imkanına sahip misiniz? Mesela ben de bunu açıkçası şimdi gördüm. Burada birçok özelliği bulabiliyorsunuz. Bakın kent koşusu var arkadaşlar. Farklı farklı ülkelerde, farklı farklı şehirlerde kent koşusu yapma imkanına sahipsiniz. Mesela İstanbul'a geliyorsunuz abi. Kent koşusu yapmak istiyorsunuz. Ama bu kent koşularını yapmak için de son dönemde arkadaşlar gelen güncellemeyle beraber burada bunun VIP olarak bizlere sunulduğunu buradan görüyoruz. Eğer dediğim gibi bu özellikleri kullanmak istiyorsanız da belli bir miktar para verip bunları satın alabilirsiniz. Hatta bakın burada farklı farklı egzersiz modları var. Şurada yukarıda görüyorsunuz. Bu yukarıda egzersiz modlarına girdiğimiz zaman da burada şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın farklı farklı egzersizleri de Pamela ile yapma imkanına sahibiz arkadaşlar.
Hi everyone, my name is Won.
Şu anda görüyorsunuz.
My name is Pamela. Welcome to Huawei Health Plus.
Bakın bel şekillendirici pilates varmış mesela arkadaşlar. Benim pilates bana çok önerilen şeylerden bir tanesi.
Today I have prepared a special hour.
Çünkü sırtım ağrıyor arkadaşlar uzun zamandan beri ve pilates yapılması isteniyor. Bakın burada ben pilatesi de görerek arkadaşlar burada yapabiliyorum. Bunun eğer ilerileri de satın almak isterseniz de buraya da belli bir ücret ödemeniz lazım ama Pamela zaten açıkçası tüm güzelliğiyle kadın, yani müthiş bir kadın ya. Gerçi çok güzel bir kadın. Yani pilates yapmasanız da oturup izleyebilirsiniz. <laughs> Oturup izleyebilirsiniz gerçekten. Kadın muhteşem bir kadın ya. Ve bakar mısın abi? Direkt olarak gösteriyor bak bu şekilde. Bak görüyor musunuz abi? Mesela bel şekillendirme pilatesi böyleymiş arkadaşlar. Bakın böyle duruyormuşsunuz. Hafiften böyle hareketler yapıyormuşsunuz falan. Bak şu anda omuzlarınızı aşağıya doğru indir ve kaldır diyor. Neyse ben dediğim gibi bunu sonra izlerim artık. Yani o Huawei App Gallery'de arkadaşlar Huawei sağlık uygulaması içinde bunları bulabilirsiniz. Bunu da en azından söyleyelim. Böyle geçelim arkadaşlar. Başımızda belaya almadan arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yoga falan yapma imkanına sahipsiniz. Tüm bunları arkadaşlar buradan ulaşabilirsiniz. Yani Huawei Health uygulaması sadece verilerinizi takip etmek değil, sizi spora yönlendirmek için de yeni nesil egzersizlerle beraber başka bir noktaya geldi. Yürüyüş tarafı var. Gördüğünüz gibi bakın kent yürüyüşleri burada da var. Bisiklete binme var. Direkt olarak GPS'ten arkadaşlar saatinizden sizi takip ediyor ve harita üzerinden arkadaşlar kaç kilometre yaptığınızda en doğru şekilde sizlere sunuyor. Mesela bakın önerilen kurslar diyor. Alt vücut aktivasyonu diyor. Kalça kas aktivasyonu diyor. Abi gerçekten çok fazla şey var. Bunu söyleyelim. Bununla beraber burada keşfet var. Keşfette az önce gösterdiğim arkadaşlar farklı özelliklerin bizlere sunmuş versiyonu. Mesela uyku müziği var. Mesela Mavi Dağlar diye bir uyku müziği var abi. İsterseniz buradan açıyorsunuz ve böyle uykuya bu şekilde dalıyorsunuz. Hatta sesi de açalım. Bakın böyle. Ya bunu mesela yoga yaparken, pilates yaparken falan da dinleyebilirsiniz. Baksana abi.
Ve muhteşem geliyor gerçekten de ses. Onu da söyleyeyim. Bu arada Pro 70 Ultra'nın da yani mikrofon özür dilerim, hoparlörleri gerçekten <laughs> yeri gelmiş ki o da oldukça başarılı. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın İstanbul Online Maraton'a da burada direkt olarak katılabiliyordunuz. Pamela ile arkadaşlar yapmanız gerekenleri size gösteriyor. Bakın burada kalça şekillendirme diye bir ders var.
To get you through this and do this simple stretch.
Marcus ve Eugene'in arkadaşlar bakın bu tarz hareketler. Bak bu tarz hareketler yapabiliyorsunuz abi.
Sit and pull your
Yani şunu söyleyeceğim. Evde herhangi bir şeyinizin olmasa bile bunları yapabilmenize olanak sağlamış. Gerçekten çok güzel. Yani küçük bir ücret karşılığı bunun fullünü de satın alma imkanına sahipsiniz. Burada cihazlarımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada cihazlarımıza girdiğimiz zaman zaten Huawei Watch Ultimate burada. Bu arada inceleme başladığımda %13 civarlarında pil vardı. Sadece %2 pil tüketti. <laughs> Onu da söyleyelim, hakikaten çok başarılı. Saat kadranları var. Bildirimler var. Burada cüzdanı arkadaşlar maalesef Türkiye'de cüzdan çalışmıyor ama NFC ile ödeme yöntemi falan filan bu saatte var. Çevrim dışı haritalar diye bir özellik var. Burada farklı farklı haritaları telefonunuzdan arkadaşlar saate indirme imkanına sahipsiniz. Hemen bakın buradan mesela diyelim ki İstanbul mevcut konumu arkadaşlar bakın direkt olarak indireyim. Hemen etkinleştir diyeyim abi. Şu anda İstanbul haritasını arkadaşlar direkt olarak burada indiriyoruz. Bu da yine güzel özelliklerden bir tanesi. Arkadaşlar Huawei Watch Ultimate hem genel kullanıcı deneyim tarafında anlattıklarımı anlatmıştım. Arayüz tarafında da bize bunları sunduğunu gösterdim ve uygulama tarafında da gerçekten çok gelişmiş uygulama desteğiyle karşımızda. Özellikle malzeme kalitesi ve genel yapısı sayesinde Huawei Watch Ultimate bugün paranın satın alabileceği gerçekten de en iyi, en güzel akıllı saat dersem yanlış da bir şey söylemiş olurum. Peki siz Huawei Watch Ultimate ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Hadi gelin yorumlarda buluşalım.